Evet, piyasada kedilerde tüy yumağı problemini önleyen özel mamalar ve takviyeler mevcuttur. Malt özü, çeşitli yağlar ve çeşitli bitkisel lifleri içeren macun şeklindeki takviyeler kedilerde tüy yumağı problemini azaltmada etkilidir. Bunun dışında yüksek lif içeriğine sahip özel mamalar kedilerde tüy yumağı problemini azaltmada başarılı bir şekilde kullanılmaktadır. Bu amaç için hazırlanmış özel bir mamayı kullanarak herhangi bir takviyeye gerek kalmadan kedinizin tüy yumağı kusmasını önleyebilirsiniz.